Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli bayram ikramiyesine zam ne kadar olacak? iki bin yirmi bir emekli ikramiyesi zammı bugün açıklanıyor. Bugün yapılacak olan Bakanlar Kurulu toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklilere verilecek olan bayram ikramiyesi zammının ne kadar olduğunu açıklayacak. Peki emekli ikramiyesi zammı ne kadar olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekli bayram ikramiyelerinin enflasyon oranında artılacağı müjdesinin ardından gözler kabine toplantısına çevrildi. Emekli, dul, yetim aylığı olan vatandaşlarımız da yararlandığı ikramiyeler ilk defa enflasyon oranında zamlı ödenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün gerçekleştirilecek kabine toplantısında miktarı ne kadar olacağı netleşecek. Emekli ikramiye zammı seksen üç ila yüz altmış iki T L arasında bir artış konuşuluyor. Eğer son açıklanan yüzde on altı nokta on dokuz yıllık enflasyon baz alınırsa ikramiye yüz altmış iki lira artışla bin yüz altmış iki liraya yükselecek. yüzde sekiz nokta otuz altı olan Temmuz Aralık iki bin yirmi enflasyonu dikkate alındığında ise ikramiye bin seksen üç lira olacak. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı emekli ikramiyelerine ilişkin bütçe olanakları çerçevesinde tüm senaryoları dikkate alan kapsamlı bir çalışma yaptı. Bizlerin, e, isteği de tabii ki bin beş yüz lira olması, çünkü emekliler ancak bu şekilde belki de bayramlarını daha iyi geçirecekler ya da kurbanda kurbanlar, e, az çok bu fiyata geliyor. Yani bin beş yüz lira olursa çok daha rahat kurban alacaklarını düşünüyoruz kanalımızca. İlk olarak iki bin on sekiz yılında verilmeye başlanan emekli ikramiyesi üç dönemdir bin lira olarak hesaplara yatırılıyor. Bugüne kadar ödenen ikramiye tutarı altmış dört nokta iki milyar liraya ulaşmış. Ramazan Bayramı ikramiyeleri Mayıs'ın ilk haftası hesaplara yatırılacak. Kurban Bayramı ikramiyesinin de on iki on altı Temmuz tarihlerinde ödenmesi bekleniyor. Emekliler Temmuz ayında aylıklarını da zamlı alacaklar. Emekliler her yıl Ocak-Temmuz aylarında son altı ayın enflasyon rakamlarına göre zam almış olacaklar. Mayıs ayına kadar emeklilik dilekçesi veren sigortalılar ve memurlar da bayram ikramiyesi alacak. Yeni emeklilere ikramiyeleri ilk maaşlarıyla yatmış olacak. Gelelim altmış beş yaş üstünün ikramiyesi evinde verilecek. Talep etmeleri durumunda altmış beş yaş üstü vatandaşlara ikramiyeleri elden teslim edilebilecek. Yine hasta olup da ikramiyelerinin evde ödenmesini isteyenlere kolaylık sağlanacak. Emekli veya hak sahiplerinin bayram öncesi vefatı durumunda bayram ikramiyesini Varisleri alabilecekler. Emekli ikramiyesi ne kadar olacak? Türkiye Emekliler Derneği TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün yaptığı açıklamada emeklilere dini bayramlarda biner lira ikramiye verilmesi uygulamasının iki bin on sekizde başladığını anımsatarak aradan geçen sürede ikramiyelere artış yapılmadığını belirtti ve TÜED olarak enflasyon oranları ve ekonomideki dalgalanmalarda dikkate alınarak bayram ikramiyelerinde artış yapılmasını bir süredir talep ettiklerini vurgulayan Ergün şöyle dedi. İkramiyenin ödenmeye başlandığı tarihten itibaren emekli aylıklarına altı ayda bir yapılan zam ikramiyeleri de uygulanmalı. iki bin yirmi birin birinci altı ayında bayramlar öncesinde ödenecek ikramiye bin beş yüz kırk beş liraya yükseltilmelidir dedi. Ergün, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkemizin imkanlarının gelişmesine paralel olarak emeklilerimizin şartlarını daha da iyileştirmeye hazırlanıyoruz ifadelerinin kendileri heyecanlandırdığını belirterek şunları kaydetti. Emekli kendisine uzatılan eli geri çevirmeyen, kendisi için yapılanları da yapılan, yapılmayanları da unutmayan bu toplumun kıymetli büyükleri anne ve babalardır. Olgun insanlar topluluğudur. Bize yapılanları aynıyla veya misliyle yanıtlarız. Emeklilerin bayram ikramiye tarihi de belli oldu. Emekli vatandaşlara bu yıl iki bayram ikramiyesi ödenecek. Eğer tutarlarda bu akşam yapılan bilim kurulunun ardından değişikliğe gidilmezse emeklilere biner lira ödenmesi öngörülüyor. Emeklilerin bayram ikramiyesi tarihleri ise şöyle. Emekliye Ramazan bayramı ikramiyesi on on iki Mayıs iki bin yirmi bir, emekliye Kurban Bayramı ikramiyesi ise on iki on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde ödeme yapılması bekleniyor. Bu konuda haberler geldikçe an be an sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Abone olup bildirim zilini açarsanız bizim, e, bildirimlerimiz size anında ulaşacak ve haberlerimizden anında haberdar olacaksınız. Hoşça kalın, saygılarımızla.